Parazit T V YouTube kanalından herkese merhaba. Bu sene ülkemizi Şampiyonlar Ligi'nde temsil edecek Beşiktaş'ımızın Şampiyonlar Ligi fikstürü belli oldu. İşte siyah beyazların UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki maç programı. Birinci maç on beş Eylül Çarşamba on dokuz kırk beş Beşiktaş Borussia Dortmund Vodafone Park'ta. İkinci maç yirmi sekiz Eylül Salı on dokuz kırk beş Ajax Beşiktaş Johan Cruyff Arena. Üçüncü maç on dokuz Ekim Salı on dokuz kırk beş Beşiktaş Sporting Vodafone Park. Dördüncü maç üç Kasım Çarşamba yirmi üç Sporting Beşiktaş Jose Alvalade Stadı. Beşinci maç yirmi dört Kasım Çarşamba yirmi, yirmi kırk beş Beşiktaş Ajax Vodafone Park. Altıncı maç yedi Aralık Salı yirmi üç Borussia Dortmund Beşiktaş Signal Iduna Park. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, kanalımıza abone olmak istiyorsanız abone ol butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bu iki destek de bizim için çok önemli.